Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle seyahat severlere çok önemli bir uygulama önerisinde bulunacağım. Muhtemelen çoğunuz biliyorsunuzdur, Couchsurfing hakkında bahsedeceğim. O yüzden vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Öncesinde videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi, abone olmayı ve ne istiyorsanız onu yapmayı unutmayın. Hemen videoya başlayalım. Couchsurfing dünya genelinde seyahat etmek istediğiniz herhangi bir yer. Mesela insanların birbirinin evinde ücretsiz kalması, konaklamasını sağlayan bir uygulama. Kulağa biraz garip geliyor olabilir. Yani yabancı birinin evinde kalmak nasıl bir his? Ben bunu 10 kere deneyimledim. O yüzden hiçbir şekilde <laughs> benden emin olabilirsiniz. Ben yaşadım, deneyimledim. Çok da iyi oldu. Yani uygulamanın en önemli artısını kesinlikle ücretsiz konaklama olarak düşünmeyin. Benim için en önemli artısı şu oldu. Gittiğim yerin yerel insanlarıyla tanışmak, onlardan o şehir hakkında bilgi almak. Aynı zamanda en en önemlisi ise İngilizcemi geliştirmek oldu. Çünkü şu an Polonya'da Erasmus'tayım. Bilmeyenler için de kendimden bahsedeyim. Ben Yasin, 22 yaşındayım. Şu an video <laughs> karıştı gibi. 22 yaşındayım. Şu an Erasmus kapsamında Polonya Szczecin'de eğitimdeyim. Aynı zamanda seyahatler yapıyorum. Nerede kalmıştık? <laughs> Oraya dönelim. İşte uygulama sayesinde yine en önemli şeyiniz dil geliştirmek oluyor. Mesela ben buradayken doğru düzgün bir dil geliştiremedim Polonya'da. Couchsurfing bana bu şekilde aşırı derecede bir katkı oldu. Gittiğim her şehirde, kaldığım her insanın evinde dilimi geliştirme fırsatını çok iyi bir şekilde buldum. Yeni kültürler tanıdım. Yeni insanlar mesela dünyanın çoğu yerinden, Avrupa'nın çoğu yerinden şu an arkadaşlarım oldu. Bu çok çok büyük bir artı oldu benim için. İlk başta benim de bayağı bir endişelerim vardı. Yine uygulamayı kullanma konusunda bayağı bir korkuluydum. Yani yabancı birinin evinde kalmak nasıl, sırf ücretsiz kalmak uğruna nasıl böyle bir şey yapabilirim diye düşünüyordum. Ama o kaygılarım gittikçe, gezdikçe, seyahat ettikçe hepsi gitti. Özellikle Avrupa gibi bir yerde bu tarz bir şey, kötü şeyler yaşamanızın imkanı çok düşük olduğu için yani uygulamayı gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. Özellikle Erasmus yapacak öğrencilere bu çok iyi bir tavsiye, bu uygulamayı kullanmanız. Hem para açısından hem de yeni insanlar görmek açısından dediğim üzere çok işinize yarayacak. Şimdi uygulama nasıl kullanılır ondan bahsedelim. Uygulamaya kayıt olmadan önce uygulamayı aylık ya da yıllık paketlerden birini alıyorsun. Mesela aylık paketler var. Türkiye'nin her ülkenin fiyatı değişiyor. Türkiye'nin fiyatı mesela aylık 17.99, yıllık paketleri 200 liraya falan varıyor. Öncelikle bu paketlerden birini alıp uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Öncesinde hiçbir şekilde uygulamayı açamazsınız. Bu paketlerden birini alıp ödemeyi yaptıktan sonra e-posta adresinize uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Daha sonrasında size bir profil açılıyor. Profil üzerinde bilgilerinizi mümkün olduğunca eksiksiz bir şekilde doldurmaya bakın. Yani profil kısmında fotoğraflar kısmı oluyor. Seyahat ettiğiniz kısımlara eklediğiniz fotoğraf kısımları, hangi ülkeleri gördün, hangi ülkelerde yaşadın, hangi dilleri biliyorsun, hobilerin, sevdiğin filmler vesaire vesaire.
Full bir profil, hatta şuraya da eklerim ben en iyisi. Video olarak birkaç kısım eklerim, buradan yandan görürsünüz. O tarz kısımlar oluyor. En önemli yapmanız gereken şey bu kısımları iyi bir şekilde doldurmak. Ne kadar dolu bir şekilde doldurursanız bilgilerinizi, kendinizi ne kadar iyi bir şekilde açıklayabilirseniz karşıdaki kişiye o derece siz de güven vermiş oluyorsunuz. Yani sadece şey olarak düşünmeyin, hani kalacağınız kişiye siz sadece güven sorunu yaşıyorsunuz diye düşünmeyin. Aynı zamanda karşıdaki sizi host edecek kişi de aynı şekilde bir güven sorunu yaşıyor olabilir. Sizin yapmanız gereken işte birbiriniz arasında güven duygusunu güçlendirmek olacak bu sayede. Uygulamayı indirdiniz, üyeliğinizi aldınız, profilinizi eksiksiz bir şekilde doldurdunuz. Artık uygulamayı kullanmaya başlayabiliyorsunuz kolayca. Örneğin Berlin'e gideceksiniz. Orada search kısmı var, ara kısmı. Oraya girdikten sonra sizi host edebilecek insanları arayabiliyorsunuz. Örneğin işte dediğim gibi Berlin'e gitmek istiyorsanız arama kısmına Berlin yazıyorsunuz. Berlin'i yazdıktan sonra sizi host edebilecek bir sürü insan çıkıyor. Orada filtre kısmı var. Ben mesela genelde filtrelerde direkt accepting guest ve referans olanları seçiyorum ve en önemlisi last login, yani son giriş olmasına da dikkat ediyorum. Bu daha da iyi oluyor. Daha kolay bir şekilde couch bulabilmek için. Bu filtreleri de yaptıktan sonra karşınıza insanlar çıkıyor. Bir sürü filtre imkanı var. Onları oradan zaten görebilirsiniz. İşte daha sonra insanlar önünüze geliyor tek tek. Siz bakıyorsunuz, herhangi birinin profiline giriyorsunuz. Siz de aynı şekilde onun profilini inceleyebiliyorsunuz. Fotoğraflarını, ilgi alanları vesaire, hangi ülkeleri gezmiş, onların hepsini kontrol edebiliyorsunuz. Ve eğer birinde kalacaksanız en önemli dikkat etmeniz gereken şeylerden biri de ev kuralları kısmı. Orada profilde ev kısmı da oluyor. Kalmak istediğiniz kişinin ev kuralları, nasıl bir kuralları var, ne yapılmasını istiyor, ne yapılmamasını istiyor. Hani bunları kabul ediyor musunuz siz de kendiniz düşünüp onları da kendinize uygun bulduktan hemen sonra profile tekrar girip kalmak istediğiniz kişiye istek gönderiyorsunuz. Request to stay kısmı var orada. Ve tıkladıktan sonra kalmak istediğiniz günleri de belirtiyorsunuz tarih olarak. Tarihleri belirtip hemen sonrasında güzel bir metin yazıyorsunuz. Açıklayıcı bir şekilde durumunuzu belirten, yani örneğin ben Erasmus öğrencisiyim, işte burada burada okuyorum. Avrupa'ya geldim, seyahat ediyorum. Berlin'i gezmek istiyorum. Bana bu konuda yardımcı olabilir misiniz? Hani konaklama ihtiyacım var. Aynı zamanda buranın yerli insanlarıyla tanışmak istiyorum ve benzeri ve benzeri. Bu bilgilerin hepsini dolduruyorsunuz. Pardon, mesajı tamamlıyorsunuz. Sonra gönderdikten sonra karşı taraftan dönüş olmasını bekliyorsunuz. Bir de Couchsurfing'de kişi durumları var. Yani sizi kabul ediyor mu ya da edebilir mi ya da hiç mi edemiyor diye üçe ayrılıyor. Birincisi accepting guest. Bu kişinin profilinde yazıyorsa sizi kabul edebileceği anlamına geliyor. Kesin bir şekilde kabul edeceği anlamına gelmiyor ama hani misafir etmeyi açık anlamına geliyor. İkincisi maybe accepting guest var. Profilinde yazıyorsa bir ihtimal, yani yoğun olabilir ya da hiçbir şekilde Belki duruma göre ayarlamaya çalışıyordur anlamına geliyor. Üçüncüsü ise never accepting guests kısmı var. Yani orada profilinde yazabiliyor. Bunun anlamı ise hiçbir şekilde bir misafir kabul etmiyor. Sadece belki orada hangout yapmak için, takılmak için ya da tavsiye verebilmek için profili bulunuyor anlamına geliyor. Uygulamada bazı dikkat etmeniz gereken kurallar ve tavsiyelerim olacak. Bunları dikkatli bir şekilde dinleyin. <laughs> Şimdi bunlara başlıyorum. Az önce de dediğim gibi evinde kalacağınız kişinin profilini dikkatli bir şekilde okuyun. Yani istemediğiniz bir durumla karşılaşabiliyorsunuz. Bu yüzden dikkatli bir şekilde okuyun. Size uygunsa evi, kendi kuralları öyle kabul edin, öyle istek atın. İkincisi ise Couchsurfing flört anlamında kullanabileceğiniz bir site değil. Kesinlikle amacı dışında uygulamayı kullanmayın, tehlikeli olabilir. Hiçbir şekilde sahte profil oluşturmayın. Buna çok dikkat edin. Kendiniz olun ve özgün olun. Profiliniz kendi özellikleriniz, kendi hobileriniz, kendi dilleriniz vesaire her şeyinizle dolu olsun. Kendiniz olun. Ve gideceğiniz evde insanların inançlarına, yaşayış tarzlarına karşı saygılı olun. Ev sahibi ev kurallarını belirliyor. Bunu unutmayın. Buna da dikkat edin. Temiz ve titiz olmaya özen gösterin. Mesela hatta yemek yiyeceksiniz, siz eğer bir yemek yapacaksa sonrasında bulaşık yıkama konusunda yardımcı olmaya çalışın ya da ev temizliği konusunda. Bu konularda da yardımınızı esirgemeyin. Bu çok faydalı olur ikiniz için de. Seyahat planınıza ani bir değişiklik olursa ya da farklı bir host bulmuşsanız ya da farklı bir yere gidiyorsanız bunu kalmak istediğiniz kişiye bildirin. Ve bir de yazdığınız kişiye bir daha kesinlikle tekrar tekrar yazmayın. Couchsurfing bunu spam olarak algılayıp sizin hesabınızı bloke edebilir. Bunu ben 2 kere yaşadım. Bu yüzden bu konuda da dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Son tavsiye olarak da uygulamayı kesinlikle başka bir arkadaşınızla seyahat amacıyla kullanmasın. Couchsurfing bunu da algılıyor. Yani arkadaşınız da aynı şekilde sizin gibi seyahat amacıyla yazıyorsa, farklı bir cihazdan giriş yapıyorsa, işte kendisini belirtiyorsa mesajlarda vesaire, Couchsurfing bunu algılıyor. Bu durumdan dolayı sizin hesabınızı da yine kilitleyebiliyor. Bu konuda da dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Yoksa kilidi açmakla vesaire uğraşıyorsunuz bir süre maillerle. O yüzden bu konuda da dikkatli olun. Hepinizin merak ettiği bir soru var biliyorum. Couchsurfing güvenli mi? Bu konu hakkında %90 oranında evet diyebilirim. Bunu ben Avrupa için söyleyeyim daha doğrusu. Diğer kıtalar için, diğer şehirler için, ülkeler için bilmiyorum. Ben Avrupa'da kullandım bu uygulamayı. 10 kez, 10-11 kez falan kullandım. Bugüne kadar kötü bir şeyle karşılaşmadım. Bazı yanlış anlaşılmalar dışında. Onun dışında uygulamanın kullanımı çok iyi. Yani dediğim gibi yeni kültürler görmek, dil geliştirmek kadar iyi bir şey yok. Gideceğiniz herhangi bir ülkede bir hostelde kalsanız herhangi bir faydası olacağını sanmıyorum ya da bir otelde. Ama böyle bir uygulamayı deneyimlemek hem yeni arkadaşlar kazanmak hem de Ve uygulamanın bir de Hangout kısmı var. Bu kısma tıklayıp gittiğiniz şehirde orada sizin gibi seyahat eden, yani seyahat için gelen ya da oranın yerlisi olan insanlarla da normal bir şekilde buluşup, yani size şehri gezdirip, birlikte gezip ya da birlikte bir kafe içip bir şeyler de yapabiliyorsunuz. Böyle bir kısım da var. Ve şimdi kendi deneyimlerimden bahsedeceğim. Ben uygulamayı bu sene kullanmaya başladım. Mart 2023'te uygulamayı açtım. Bu dönem buraya Erasmus kapsamında Polonya Szczecin'e gelmiştim ve seyahat yapmaya başlayacaktık. Ülkeler görmeye, yeni şehirler görmeye başlayacaktık. İlk seyahat yapmaya başlayacağımızda ilk başlayacağımız yer Berlin'di. Ben o süreç içerisinde hani kalacak yerlere bakıyordum. Nerede kalabiliriz, hosteldir, oteldir vesaire vesaire derken yani dedim konaklamayı daha ucuza, daha uyguna getiremez miyim? Bir de farklı insanlar tanıyamaz mıyım diye düşündüm. Oranın insanlarını tanımak. Ben yeni insanlarla tanışmayı çok severim. Sonra araştırdım. Couchsurfing karşıma çıktı internette araştırmalarım sonucunda. Uygulamayı araştırıp biraz daha emin olduktan sonra üyeliğimi yaptım. Parayı ödedim, uygulamaya giriş yaptım, profil bilgilerimi doldurdum. Daha sonra ilk isteğimi Berlin için yapmaya başladım. İşte Berlin'de buldum bir tane Couchsurfing. 5-10 kişiye falan yazdım. Bu arada hemen çıkmıyor. Bayağı bir kişi yazmanız gerekiyor. Yazdıktan sonra biri bana dönüş yaptı, kabul etti. O gün gün içerisinde bayağı bir gezdik arkadaşlarımla. Arkadaşlarım Polonya'ya geri döndüler. Ben de bir gün orada kalmak istedim Berlin'de fazladan. İşte uygulamayı kullanmaya başladım. Sonra kalacağım kişinin evine gittim. İlk başta bayağı bir tereddütlüydüm, gergindim hani kullanacağım için. Ama karşımdaki kişinin bayağı bir deneyimi vardı. Uygulamada referans kısmı da var. Bu arada ondan bahsetmeyi unuttum, kusura bakma. Referans kısmında kaldığınız, kalacağınız, sizin kaldığınız, sizde kalan kişilerin referansları da yazıyor. Onlar da hani karşı tarafa bir nevi güven veriyor. Bayağı bir referans da vardı. O zaman dedim kalabilirim. Bir gün Berlin'de kaldım. O gün içerisinde işte arkadaşım da Hindistanlıydı. Yemek hazırladı, birlikte yemek yedik, dışarı çıktık. Bana Berlin'i gezdirdi. Yani unutamayacağım bir deneyim oldu. Açıkçası Berlin'de bir hostelde ya da otelde kalsaydım böyle bir deneyim yaşayacağımı sanmıyordum. Bayağı iyi oldu. Yeni bir insan tanımış oldum, yeni bir kültür, yeni bir dil, yeni bir dilimi geliştirme imkanı. O açıdan çok yarar oldu. Ben dedim bu uygulamayı kullanmaya devam ederim o zaman. Sonrasında işte Budapeşte, Slovakya, Viyana, Avusturya, Prag, Çek seyahatlerimiz başladı. Onlarda da Couchsurfing'i kullanmaya başladık. Bu sefer arkadaşım Oğuzhan'la birlikte kullanacaktık. Ben uygulamadan iki kişi olarak ikimizi yazıyordum. Peşte'de de bir sürü insana yazdım. O zaman da bir de Paskalya zamanına denk geliyordu. Nisan ayı falandı. Budapeşte'de de bayağı bir insana yazdım. En son biri dönüş yaptı. Gittik, bu sefer de 2 günde onun evinde kaldık. Daha sonrasında Slovakya'ya geçtik. Slovakya'da da Bratislava'da da birini bulduk. Onda da bir gün kaldık. Daha sonrasında Viyana'ya geçtik. Derken derken bayağı bir kaldık ve bu süreç içerisinde deneyimlerimizi çok geliştirdik. Açıkçası uygulamanın işte iyi bir yanı da ücretsiz bir şekilde kalmanız. Bize yani öğrenciyiz. Öğrenci olduğumuz için de bize bu yönden de maddi bir yarar sağladı. O konuda da çok iyi. Ama işte dediğim gibi benim için en önemli artısı benim İngilizce konuşmam oldu. Ben İngilizce <laughs> Açlığım vardı burada. Onu bu seyahatlerde tamamlamaya çalıştım. İşte yavaş yavaş kullandıkça deneyimlerim de artıyordu. Orada referanslarım da yazıyordu. Daha işte Danimarka, Norveç'e falan gittik. Oralarda hiç Couchsurfing bulamadık bu arada. İskandinav ülkelerinde bulmak biraz bayağı bir zor. Daha sonrasında Belçika'da kullandım. Başka Polonya'da geldim, Varşova'da kullandım. Şu an işte içinde bir yerde daha kullanacağım. Yani uygulama çok çok iyi oldu. Kesinlikle kullanmanızı size tavsiye ederim. Dediğim gibi referanslara iyi bakın. Profilinizi iyi bir şekilde doldurun. Gerisi zaten geliyor. Mesajınızı da düzgün bir şekilde yazın. Durumunuzu belirtin. Gerisi bir şekilde geliyor. Uygulama hakkında söyleyeceklerim bunlardı. Couchsurfing'i ben hala kullanmaya devam ediyorum. Burada bir ayım daha da var. Bu süreç içerisinde de kullanmaya devam edeceğim. Daha ileride seyahatlerimde de kullanmaya devam edeceğim. Bu yüzden size de tavsiye ediyorum. Tekrar tekrar tavsiye ediyorum. Videonun da açıklayıcı olduğunu düşünüyorum. Kafanıza takılan bir soru varsa kesinlikle bana aşağıdan yorumlardan ya da Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Hiçbir şekilde çekinmeyin. Herhangi bir sorunuz olursa anlayamadığınız, bu konuda da değil, genel olarak Erasmus hakkında ya da yurt dışı hakkında herhangi bir sorunuz varsa bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Bu yüzden videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere. İyi günler.